Aa abla niye sarılıp duruyorsun? Geç kalacağım.
Nereye geç kalıyormuşsun?
E, enişte geç kaldıktan sonra nereye geç kaldığının ne önemi var?
Hoş geldin Faruk.
Hoş bulduk.
Nasıl geçti günün?
Berbat. Yani bugün birilerini nasıl boğmadım hayret ediyorum. Sonra belki Arzu'ya denk gelir diye bir koşu eve geldim ama o da çekip gitti. Eh, artık kala kala bir tek sen kaldın. Dilek?
Yok Faruk öyle <coughs> öksürük şey oldu bazen. Oluyor ya benim öyle <coughs> öksürüğüm şey. Ee Faruk, nasıl geçti günün?
Dedim ya berbat diye. Söyledim biraz önce.
Tamam da Faruk o arada hani bir sürü bir şey oldu. Ben öksürdüm, sen yürüdün, yerine oturdun belki dedim.
Dilek. Ya senin bana söylemek istediğin bir şey mi var?
Faruk.
Bak. Bir dakika. Alo. Ne? Bana bak. Sakın bir hastayla ilgili bir sorun var deme. Oraya gelip o muayenehaneyi başına geçiririm senin. Zaten bir şeyleri kırıp dökmek için bahane arıyorum. Tamam. Tamam, siz bir yolunu bulun halledin işte. Ya Dilek ne oluyor sana?
Öyle şey ettim de ben <coughs> öksürüm şey, şey etti oluyor ya bazen. Ay bugün de amma çok öksürüm şey oldu değil mi Faruk? Ee Faruk, nasıl geçti bugünün? Faruk, sana e, Timuçin'le ilgili söylemem gereken bir şey var.
Ee, dinliyorum.
Ee, hatırlıyor musun bir karar almıştık biz. Sen, ben, Arzu, şu masada oturuyorduk. Hepimiz beraber. Hatırladın mı? Daha yeni geçenlerde oldu.
Evet.
O zaman eski perdelerimiz vardı, masa örtümüz vardı. Ay ne güzeldi değil mi Faruk o perdeler?
Ya Dilek.
Faruk ben çok aradım o perdelerden. Ama yok bulamadım. Nerede o eski perdeler değil mi Faruk? Hele o masa örtüsü, canım masa örtüsü gitti.
Bana bak. Yani Timuçin'le ilgili bir şey mi oldu yoksa?
Ay Faruk ama bu perdeleri de ben seçtim. İtiraf et güzel ben seçtim. Güzel seçmişim değil mi Faruk bu perdeleri?
Ya Timuçin'in bunlarla ne ilgisi var? Ya bir şey mi oldu çocuğa? Bir yerden düştü, bir yerini mi kırdı yoksa?
Ay bir dakika Farukcuğum oraya da geleceğim. Niye acele ediyorsun? Yok öyle bir şey değil.
E o zaman kaybolmamıştır da herhalde.
Yok canım yukarıda odasında.
Ya böyleyse senin halledemeyeceğin bir mesele değil bu. Dilek gözünü seveyim ya. Zaten kafam kazan gibi. Bir de Timuçin'le uğraştırma beni ne olur.
Ama Farukcuğum...
Ama bak bir şey daha söyleyeceğim sana. Ya bugün hastaların randevuları o kadar çok birbirine karıştı ki bazı hastaların randevularını cumaya ertelemek zorunda kaldım. Yani cuma günü seninle birlikte okula Timuçin'in veli toplantısına gelemiyorum.
Kızdın değil mi? Yok, kızdın kızdın.
Çok kızdım Faruk. Gerçekten çok kızdım Faruk. Yani olacak şey değil, pes diyorum sana da. Yani adı üstünde Faruk'cum veli toplantısı. Veliler kim, senle ben. Hani nasıl ihmal edersin bu çocukları anlamıyorum canım. Hiç erteleme ihtimalin yok değil mi?
Ya dedim ya karıcığım, mümkün değil.
Oh ne güzel. Oh ne güzel. Ne güzel oh. Yani bravo. Bravo. Yani üç tane hasta için çocuklarını ihmal ediyorsun. Pes Faruk. Bravo.
Bütün randevular birbirine karıştı ya. Gelmem mümkün değil.
Yani hiç erteleme ihtimali yok değil mi Faruk?
Hayır, kesinlikle yok.
Oldu. Oldu yani, oldu. Bravo yani sana da Faruk, tamam. Ama e, bu defalık bağrıma taş basacağım ben. Bu son. Ona göre Faruk, bu son. Bir daha bu çocukları ihmal etmeni istemiyorum.
Eniştem nereye gitti? Benzin almaya mı?
Şşt, yırttık. Sen, ben, Timuçin, Clint, hepimiz yırttık. <laughs> Faruk anlatma dedi, ben de anlatmadım. Cuma günü de işi varmış, veli toplantısına gelemiyormuş. Ben müdürle konuşurum.
Oh.
Konuyu kapatırız, bir daha da açılmaz artık bu konu. Yalnız senden ve Kerem'den bir şey yapmanızı isteyeceğim Timuçin için.
İste abla, ne istersen yaparım. Ay oh be, bir kere de eğitimcilerin yüzü gülsün şu memlekette. Aa.
Bu son. Bu son. Ay, bu son Faruk.